Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Furkan ve bugün sizlerle birlikte e, ikinci bölümünü çektiğim Way of the Bees'e devam ediyoruz. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. En son elimizde bu vardı. Bu bizim bilim adamı dediğimiz adam buraya gelmişti. Ben kaydı durdurmuştum orada.
As you can see, there are no bee nests in this area.
Sesi birazcık kısacağım.
That's because natural bee nests can only be found on trees.
Oo. Size de kısayım.
The south-facing side of the tree, to be exact.
Olmadı. Pardon.
Beehives face south because otherwise bees would have a hard time keeping track of time. They can always work out when to start and stop working as long as the hive entrance is facing south.
Ee, bu arada yankı oluyormuş. Yankıdan dolayı çok özür dilerim. Özür dilerim.
Now, let's build a beehive here since the bees can't.
Ama bir sonraki videoda Furkan onu düzeltecek büyük ihtimalle.
We're going to need three honeycombs and six wooden planks.
üç tane combs ve altı tane wooden planks lazım.
You can use these shears on bee nests to get honeycombs.
He, şu craft'ı anlatıyor. Anladım.
As for the wood planks, you can find some inside the shed that's just over there. Here is also another campfire. Don't forget to place it under the beehive before shearing for honeycomb.
Burası için özür dilerim. Bunu görmeseniz olur.
Return to me once you have crafted the beehive.
Hmm. Craft a beehive. O zaman yine de söylüyorum, ben dışarıdan gelebilecek seslere dolayı özür dilerim. Alayım şunları hemen. Hı. Tamam, merhaba, geldim. Şuradan altı tane wooden planks buraya koydum. Tamam. Burada zaten bana craft'ı çıktı. Ben alayım. Şöyle. Heh, geldim.
What fine craftsmanship!
Verdim. Oo, buraya koydum.
This beehive is magnificent! This isn't the first time you've crafted something, is it?
Hmm. Hmm.
With that said, I have nothing left to teach you.
Way of the...
You now know the way of the...
Ah.
Achoo!
Puh, puh. Beni de korona yapacaksın.
<clears throat> Bee. I will show you a shortcut back to Poppy Isle when you're ready. I'm sure you have a lot of business to take care of. When you're finished on the island, come talk to me in my nest. Uh, I mean home.
Ha, bununla görüşeceğim. Evimdeyim ben diyor. Ben evine hızlıca koşayım. O gelmese de olur. Yani gelsin de onlardan ben önce gideyim en azından. Onu istiyorum. Bu arada bu craft da, bu yapı da çok güzelmiş ya. Hmm. Çok sevdim ben. Oo, burada wooden planks var. Ben altı tane alsam olur mu?
Right, it's time for you to head home. I've noticed your island is a little barren, so I prepared this for you.
Ee,
I have sent the beehive you crafted earlier with some bees inside back to the mayor.
Tane. Aa. He, şeye gideceğim. Bizim o
Also, have some flowers and these saplings to take back with you.
bizim o ilk baştaki şehrimize gideceğiz.
All right, friend. Follow me and I'll show you the easy way home.
Biz bana kalırsa biz oranın şeyiz. Ee, yeni gelmiş oranın kurtarıcısı gibi bir şeyiz. Keşke yerli yerlisi olsaydık ya. Öyle daha güzel olabilirmiş mesela. Köyü kurtaran bir kahraman.
Here, take this elytra and like a true bee, fly back to your island with everything I have given and taught you.
Ah! Elijah verdi. Ana uçuş yeri yapmış buraya. Şuraya gideceğim.
And remember, take care of the bees and they'll take care of you.
Elytramı verdim. Bu arada e, bilgisayardaysanız hemen sağ tık yaparak giyebiliyorsunuz. Hadi görüşürüz. Durun şöyle. Dındırı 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 dındırı. Hop geldik. Şöyle gideyim. Bir artık. Ah! Kafam. Şimdi acaba bu saplingsleri niye verdi? Onu anlamadım. Aa, burada değil mi? Böyle bir yerden niye ben bahsetti diye hatırlıyorum. Hop, ups, ups, ups. Hemen şöyle. Nerede bizim? Ha, şeydedir. Bizim o yerdedir. En son bıraktığı yer vardı ya. Oradadır büyük ihtimalle. Orada bu arada ben arı yuvaları gördüm. Geldim agam.
You're back, and it looks like you got everything.
Bu adam şey ya, sesi çok hoş.
We haven't a moment to lose. Meet me on top of Poppy Isle Hill.
Follow the mayor. Geldim. Bu arada arkadaşlar buna ben para verdim sanmayın kıyafete. Bunu eğer varsa internetten bakabilirsiniz bilgisayardan. Ben onunla ilgili bir videoda çekebilirim. Eğer yorumlara yazarsanız. Yani merak edersiniz diye söyleyeyim dedim. Nereye gidiyor? Aynen ya, şuraya gidiyor. Çünkü orada arı yuvaları var. Şöyle görebiliyorsanız. Şurada. Ama ben karakter çok hoşuma gidiyor ya benim. Ne bileyim, geyikli şu arkasında da görmediyseniz diye göstereyim. Oh. Çam ağacı var. <laughs> Çok hoş. Benim asıl karakterimi de görmediniz.
Let's start with the beehive. Place it down so we can get some bees on this island.
Hmm. Place beehive. Bunu koysam oluyor mu?
Hop. Oğlum. Yeni mi craft edeceğim? Büyük ihtimal yeni craft edeceğim ben. Odun toplayamaz. Çünkü hayatta kalma moduna geçirmiş. Dur ya, bende var. Benim işime. Oh yok bunda. Heh, bundan toplayacağım. Oh. Al topuk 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 topuk. Oh. Bunu giyeyim de ne olur ne olmaz. Şöyle hızlıca kaçabilirim. Hala sinirliler, hala sinirliler. Tamam oğlum, altı üstü bir tane petek aldık. Vallahi sizin yararınıza, zararınıza yapar mıyım ben? Çok tatlısınız siz. Geldim. Şunu kırayım. Ama şimdi hemen bir crafting table şöyle. Hop koydum. Aa şey. Heh, şimdi arı kovanı var. Ürettim. Acaba şu çiçekleri acaba çiftleştirecek miyim?
We have bees now!
Onun için verdi.
That brings a tear to my eye. This is the start of a new era for Poppy Isle.
Benim gözlerimle görüyor gibi bir şey dedi herhalde.
Next, we should place the flowers down so the bees can get started harvesting and spreading the pollen.
Hmm. Aa, çiçekleri ekecekmişim. Şuraya, şuraya. Diğeri nerede? Yakınlarına. Heh, buraya. Gösteriyor Allah'tan.
Wow, what beautiful flowers! I can't remember the last time I saw such bright colours.
Bunlar çok güzel. Teşekkürler kardeşim, teşekkürler.
We're making great progress.
Arkadaşım vardı ya, o verdi. Ondan isteyebilirsin.
Next, we should place down the saplings you've brought over from Honeycomb Hollow.
Eğer böyle çok işimize yararsa o zaman şey.
Please, adventurer, place these saplings in the areas I've marked out around the island.
Bunu mu ekeceğim? Saplings dediği bu herhalde. Piu piu piu. Tak. Tak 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 tak. Oh. Şöyle geleyim. Bu arada arkadaşlar size duyuru da yapayım. Lütfen kanalıma abone olup like atın. Bir de bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Çünkü bildirimleri açarsanız siz eğer şey oluyor. Size ben video attığımda bildirim geliyor. Bu arada üçüncü bölümü çekmeyi düşünmüyorum. Bu videoyu da çekeyim. on iki dakika olur. Eğer on iki dakika yaşarsa durdururum. Küçük bir video olarak, normal video olarak yayınlamam. Hatta bitiririm ya. Ben de hızlı davranayım.
Bu arada buraya bakayım dedim, buldum.
Amazing! The air already feels so much cleaner. I can't wait until they're fully grown.
Bunların full ground yani çok tam büyümesini beklemeliyiz.
However, I don't think the bees came quick enough. I've just been informed that one of the villagers has become rather ill.
Hmm, bir tane villager şey hasta gibi bir şeymiş.
I've heard rumors that a honey bottle can cure poison and illness.
Ona aa, iyileştiriyor ya, gaz bottle al ve ah
Could you gather some using this glass bottle? I'm going into the village to see them now.
şunu da koyayım da. Ne olmaz, görevi tamamlayayım. Şimdi nerede? Ben bunu bir arayayım. Bu mayor da çok yavaş gidiyor ya. N P C'ler herhalde bunlar. Çok yavaş gidiyorlar. Öyle kodlanmışlar herhalde. Çünkü yol haritası çiziyorlar. Ona göre yapıyorlar diye biliyorum ben. Buraya bakayım. Sen misin? Bu hasta değil mi yani? Bunu beslemem lazım.
Is that honey? Will that really help? Uh, there's only one way to find out.
Buna mı verecekmişim ha? İyi, hemen bulduk. Ha. Ben tüm evlere bakacağım diye düşünüyordum. Bul bul bul. Yarasın yarasın. Dur.
Wow, I can't believe it worked.
Size bu içerken siz de lütfen like atın.
I feel much better already.
Like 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 like.
Thank you so much.
Like patlamasından ana sayfaya düşüne, düşerim. Sonra izleyelim.
Incredible! You're a true hero, adventurer.
elli abone olalım. Bir abone lazım.
We owe you big time.
Bir, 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 bir tane.
We want you to know that you're welcome to make this island your home.
Like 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 like.
By the way, I've been thinking about my old friend, Bee Scientist.
Hmm, arkadaşı ya bunun. By the way,
When you get the chance, could you bring him this cake as a way of thanking him for teaching you?
ha, kek götüreceğiz. Tebrik edeceğiz.
I know it's his favourite.
Ben dedim ya keşke tebrik etsek.
Thanks again, hero. You've really saved us all.
Götüreyim hemen. Ama tekneyle gideceğim ya. O çok... Tövbe estağfurullah. O nedir yeğenim? Öyle bir gaz dünyada yok. Öyle bir şey de yok. Tekne mi spawnlayacağım? Aa, hayır. Düşeceğiz. Hoşlanıyor lan bu beni. Bu beni hoşlanıyor. Aa, buraya götürüyor. Götür bari. Ah.
What's that you have there, friend?
Ah. Bir tane S D'ye bakmam lazım. Basmam lazım.
A cake?
For me.
For me?
Benim için mi?
You really came all the way out here to bring this to me? You're a true friend.
What? Sen iyi bir arkadaşsın.
Not only to me, but also the bees.
Hızlı geçilse geçeceğim ya. Çünkü on iki dakika oldu.
I've noticed some big changes on Poppy Isle.
Bitireyim gideyim bence.
When you fly back, you'll see just how much impact you and the bees have had.
Bana kalırsa. Uçacağım.
Farewell, friend.
Tamam.
Thanks again for the cake.
Hemen gideyim. Aa, değişiklikleri gör. Aa, bir tane ağaç yetişmiş. Oh.
Aa, iyileşmiş. Bunlar yetişmiş. Şu ağaç. Ve bitti bu da. Abi bir sürü şey var. Bari sizi besleyeyim. Sonra videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, bunlar da şunu da özelliğini göstereyim. Sonra videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Bunlar e, çok şey yapışkan. İlk bölümde de anlattığım gibi. Şöyle çok iğrenç bir şeyler ya bence. Yani tadı güzeldir de balın, nimet olur bir yerde. Yani ama Minecraft'ta bal blokları çok yapışkan. Slime blok gibi yapışkan. Buz gibi de üstünde hızlı koşuyorsunuz. Şöyle göstereyim. Zıplayınca buzda da böyle oluyor diye hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ve bu bitti. Bir sonraki videoyu büyük ihtimalle bir iki gün sonra atarım. Bu arda arda olsun bitsin diye yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma eğer abone olmadıysanız şimdi abone olup kanalıma e, videoyu da like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız size bildirim gelir anında. Eğer bunları yaptıysanız da size çok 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 teşekkür ederim. Yapmadıysanız da canınız sağ olsun. Bu videomuz bu kadardı ve görüşürüz. Bay bay.